Vahşi kedilerin dünyasına hoş geldiniz. Bildiğiniz ev kedilerini unutun. Çünkü bugün size inanılmaz güçlere sahip vahşi kuzenlerinden bahsedeceğim. Düşünün ki bir çiğta saatte 110 kilometre hızla koşabiliyor. Bu, Formula 1 pilotlarını bile kıskandıracak bir hız. Ya da bir kaplanın tek sıçrayışta 6 metre yükseğe zıplayabildiğini biliyor muydunuz? Her biri doğanın mükemmel avcıları. Ama size şaşırtıcı bir gerçek. Bu muhteşem hayvanların bazıları ev kedilerinizle aynı miyavlama sesini çıkarıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu, iki katlı bir evin yüksekliği demek. Aslanlar, kaplanlar, leoparlar, pumalar. En ilginci de ne biliyor musunuz? Kar leoparları kuyruklarını atkı gibi kullanarak soğuktan korunuyor. Doğa gerçekten inanılmaz, değil mi? Bu büyüleyici bilgileri beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.